MHP Kütahya Belediye Meclis Grubu,
Nisan ayı belediye meclis toplantısında yerel seçimlerin üzerinden tam bir yıl geçti. Sayın Başkan herhangi bir şirketi yönetmiyor ya da danışmanlık yapmıyorsunuz diyerek Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahvecinin 1. Yılını değerlendiren açıklama yaptı. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Belediye'miz ve Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ve yönetimi bir yıl içinde neler yaptı şöyle bir bakalım diyen
MHP Kütahya Belediye Meclis Grubu,
hemen göreve gelir gelmez hemen büyük bir algı operasyonu yapılarak borçlar belediye binasına asıldı. Bu arada tüm Türkiye'de de bu algı operasyonu aynı şekilde devir alınan belediyelerde de yapılıyordu. Bugüne kadar devir alınan belediyelerde bu şekilde bir uygulama görülmemişti ve bahsedilen borç kısa ve uzun vadede belediyemizin yıllık gelirinin 5'te 1'i kadardı. Hiçbir hesap uzmanının bu kadar gelir varken bu kadar borcu çok görmez diye düşünüyoruz. Sayın Başkan bu konulara vakıf olduğunu çok kez dile getirmiş, planlarının olduğunu ve üstesinden geleceğini de her platformda da dile getirmiştir. Ve bunun akabinde yapılan her meclis toplantılarında kredi talepleri, mülk satışları, fasıllar arası aktarmalar, Sayın Başkan'ın bizzat kar ettireceğini söylediği Sinpaşa'da sermaye aktarımı istemiş ve bizler inanarak buna da destek vermiştik. Hatta Sinpaş tarafımızca onaylanarak gastro yöresel yemek ve satış yeri açtınız. Bizler orada sadece yemek ve satış var diye düşünürken sizin yaptığınız açıklama ile yılbaşı gecesi alkollü eğlencenin düzenlendiğini de öğrendik ve gereğini yapacağınızı dile getirmiştiniz. Tüm hemşerilerimiz gibi bizler de bunun gereğinin ne olduğunu hala merakla beklemekteyiz dedi. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Grubumuz adına Kütahya'mıza daha güzel, daha iyi neler olabilir diye desteklerimizi esirgemedik diyen
MHP Kütahya Belediye Meclis Grubu,
Sayın Başkan, Kütahya'ya gönül verdiğinizi dile getiriyorsunuz. Sabah akşam demeden mesai yaptığınızı da söylüyorsunuz. Hiç mi sokaklarda, caddelerde gezmiyorsunuz? Ya da geziyorsunuz da etrafınıza, çevrenize mi bakmıyorsunuz? Şehrimizde özellikle ana caddeler parça parça köstebek yuvası içerisindeki ara sokaklardan bahsetmiyoruz bile. Temizlik araçları neredeyse toplum sağlığını tehdit edercesine özellikle konteynerlerindeki dış görünüşleri bir yana işlerinin bir an önce acil şekilde temizlik yapılıp ya da temizleriyle sık aralıklarla değiştirilmesi gerekmektedir dedi. Sayın Başkan herhangi bir şirketi yönetmiyor ya da danışmanlık yapmıyorsunuz diyen
MHP Kütahya Belediye Meclis Grubu,
siz Kütahya Belediyesi'ni yönetmek üzere çok az bir farkla da olsa seçildiniz. Bizler burada doğduk ve burada yaşıyoruz. Şehrimizin temiz, düzenli olmasını ve belediyenin asli görevlerini sonuna kadar yerine getirmesini istiyoruz. Çok mu şey bekliyoruz? Eğer bu konularda desteğe ihtiyacınız varsa lütfen profesyonel danışmanlar ve hesap uzmanlarından yardım istemekten çekinmeyin. Bizler de bu konularda her zaman desteğe hazır olduğumuzu bilmenizi isteriz dedi.
MHP Kütahya Belediye Meclis Grubu,
Nisan ayı belediye meclis toplantısında yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Hemen büyük bir algı operasyonu yapılarak borçlar belediye binasına asıldı. Bu arada tüm Türkiye'de de bu algı operasyonu aynı şekilde devir alınan belediyelerde de yapılıyordu.
Bugüne kadar devire alınan belediyelerde bu şekilde bir uygulama görülmemişti. Ve bahsedilen borç kısa ve uzun vadede belediyemizin yıllık gelirinin 5'te 1'i kadardı. Hiçbir hesap uzmanının bu kadar gelir varken bu kadar borcu çok görmez diye düşünüyoruz. Sayın Başkan bu konulara vakıf olduğunu çok kez dile getirmiş, planların olduğunu ve üstesinden geleceğini de her platformda dile getirmişti. Ve bunun akabinde yapılan her meclis toplantılarında kredi talepleri, mülk satışları, fasıllar arası aktarmalar, Sayın Başkan'ın bizzat kar ettireceğini söylediği Sinpaşa'da sermaye aktarımını istemiş ve bizler inanarak buna da destek vermiştik. Fakat Sinpaş'ın elinde bulunan ve zarar etmesi imkansız olan otogar işletmeciliğini bile devretmiştir. Hatta Sinpaş tarafınızca onaylanarak gastro yöresel yemek ve satış yeri açtınız. Bizler orada sadece yemek ve satış var diye düşünürken sizin yaptığınız açıklama ile yılbaşı gecesi alkollü eğlencenin düzenlendiğini öğrendik ve gereğini yapacağınızı dile getirmiştiniz. Tüm hemşehrilerimiz gibi bizler de bunun gereğinin ne olduğunu hala merakla beklemekteyiz. Herhangi bir soruşturma açıldı mı cevap bekliyoruz. Bunun gibi birçok gündemlerle dolu dolu bir yıl geçmiştir. Grubumuz adına Kütahya'mıza daha güzel, iyi neler olabilir diye desteklerimizi hiçbir zaman esirgemedik. Sayın Başkan, Kütahya'ya gönül verdiğinizi dile getiriyorsunuz. Sabah akşam demeden mesai yaptığınızı da söylüyorsunuz. Hiç mi sokaklarda, caddelerde gezmiyorsunuz? Ya da geziyorsunuz da etrafınıza, çevrenize mi bakmıyorsunuz? Çevremizde özellikle ana caddelerde parça parça köstebek yuvaları içerisinde ki ara sokaklardan bahsetmiyoruz bile. Temizlik araçları neredeyse toplum sağlığını tehdit edercesine ismine benzemeyen haldeler. Özellikle çöp konteynerleri dış görünüşleri bir yana içlerinin bir an önce acil şekilde temizlik yapılıp ya da temizleriyle sık aralıklarla değiştirilmesi gerekmektedir. Merkezde ana yollar üzerinde bulunan plastik trafik dubaları ya da ya yenileriyle değişmesi ya da temizlenmesi gerekmektedir. Ana caddelerde bulunan telekom ve elektrik panolarının bir an önce bakımları ya da boyalarının yapılması konusunda bu kurumlara baskı yapılması gerekmektedir. Otobüs duraklarının yolcu bekleme yerlerinin durumu içler acısıdır. Acil bakım ve temizliklerinin yapılması gerekmektedir. Son zamanlarda Zabıta Müdürlüğümüzün başlık atarak Kütahya'da düzen ve güven, zabıta iş başında sloganıyla başlayan esnafa yaptığı zulüm tartışılmalıdır. Şehrimizin güveni zabıta tarafından değil, devletimizin güvenlik güçleri tarafından sağlanmaktadır.
Esnafın 3-5 kuruş para kazanmak için kapısının önünde sergilemek için koyduğu ürünlerin kaldırılması uyarıları kibarca ve anlayış içinde olmalıdır. Gece esnaf evindeyken kapısının önündeki tabureyi dahi alıp götüren bir belediyecilik anlayışını şiddetle kınıyoruz. Zabıta müdürlüğünün başka işlerde ve kontrollerde bu kadar dikkatli olduğunu da düşünmüyoruz. Sayın Başkan, Kütahya'yı turizme açacağınızı söylüyorsunuz. Nasıl bu şekilde bir Kütahya turizmi açacaksınız merak ediyoruz. Şehrin girişinde başlıyor toz ve çamur. Şehir içi fena, merkezdeki tuvaletler temizlikten nasibini almıyor, alamıyor. Nerede zabıta ekipleri? Merkezdeki otoparklar denetleniyor mu? Fiyat tarifesi var mı? Ruhsatları otopark için uygun mu? Nerede zabıta ekipleri? Sosyal tesislerde bir o kadar kaliteden, hizmetten, müşteriye ilgiden uzak, hiç mi kontrolleri yapılmıyor? Mesire alanları ve oradaki tuvaletlerin hali içler acısı. Hiç mi kontrol edilmiyor? Çamlıbahçe'ye yapılan emekliler lokali kent lokantası oldu. Evet, güzel oldu. Fakat gün içerisinde emeklilerin de bir çay, bir kahve içebileceği hale getirilmez mi? Alim Başkan tarafından bu amaçla yapılan bir yerdi. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, anlatmak istediğimiz şu ki bir yıl içerisinde hiçbir şey yapılmamış ve aksine devralınmadan yapılan projelerden payda çıkarılarak işler yürütülmüştür. Sayın Başkan, herhangi bir şirketi yönetmiyor ya da danışmanlık yapmıyorsunuz. Siz Kütahya Belediyesi'ni yönetmek üzere çok az bir farkla da olsa seçildiniz. Bizler her hemşerimiz gibi burada doğduk ve burada yaşıyoruz. Şehrimizin temiz, düzenli olmasını ve belediyenin asli görevlerini sonuna kadar yerine getirmesini istiyoruz. Çok mu şey bekliyoruz? Sayın Başkan, eğer bu konularda desteğe ihtiyacınız varsa lütfen profesyonel danışmanlar ve hesap uzmanlarından yardım istemekten çekinmeyin. Bizler de bu konularda her zaman desteğe hazır olduğumuzu bilmenizi isteriz.